Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına birkaç bebek patatesle harika bir kahvaltılık tarifi hazırladım. Patateslerimi kabuklarıyla pişireceğim. Bunun için kullanılmamış bir mutfak teliyle dışlarını iyice yıkadım. Patateslerimin büyük olanlarını diğerleriyle aynı boyda olması için birkaç parçaya böldüm ve hemen üzerine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Yağın her yerine gelebilmesi için birkaç kere bu şekilde sallıyorum. Üzerine yine 1-2 yemek kaşığı olacak şekilde su ilave ediyorum. Çok fazla koymanıza gerek yok. Birkaç kaşık yeterli olacaktır. Tavamın kapağını kapatıyorum ve bu şekilde hemen ocağıma alıyorum patatesleri. Orta ateşte kızarmaya bırakacağım. Bu arada ben de kahvaltılığımıza asıl lezzet verecek olan baharatlarımı hazırlıyorum. Kullandığım tüm baharatları ve ölçülerini açıklamalar kısmında belirteceğim. Oradan faydalanabilirsiniz. Siz dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Tarife sadık kalmak isterseniz de açıklamalar kısmından birebir uygulayabilirsiniz. Baharatlarımın hepsini bir kap içerisinde birleştirdim ve iyice birbirine karıştırdım. Bu arada patateslerimi ara ara kontrol ediyorum ve bazen kaşıkla bazen tavayı sallayarak alt üst ediyorum ki patatesleri her tarafları eşit pişebilsin, eşit kızarsın. Patateslerimin tamamen piştiğinden emin olduktan sonra da baharat karışımımı üzerine ilave ediyorum ve yine sallayarak her tarafına eşit dağılmasını sağlıyorum. Ben patateslerimi kahvaltı için hazırladım. Bu yüzden sarımsak eklemedim. Dilerseniz bir diş sarımsak rendeleyerek onu da ekleyebilirsiniz baharatlarla birlikte. Çok güzel bir lezzet verecektir. Baharatların patateslere iyice tutunması için ve birazcık daha lezzet eklemek için çok az tereyağı ilave ettim patateslerimin üzerine. Tereyağı eriyinceye kadar, baharatlarım çok az daha kavruluncaya kadar bu şekilde sallayarak birkaç dakika daha ocakta tuttum ve hemen alıyorum ocaktan kahvaltılığımı. Soğutmadan baharatlı patateslerimi hemen servis tabağına alıyorum.
Birazcık daha renklendirmek için yanlarına çeri domatesleri ilave ettim. Üzerine bir dal da nane ekliyorum. Böylece pratik bir şekilde hazırlamış olduğumuz baharatlı patateslerimiz kahvaltıda yerini almaya hazır oldu bile. Dışları çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor baharatlı patateslerimizin. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Sadece kahvaltıda değil, diğer öğünlerde de yardımcı yemek olarak kullanabilirsiniz ya da diyet yapıyorsanız yağ miktarını birazcık daha azaltarak çok güzel bir öğün hazırlayabilirsiniz kendinize. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.